Komando Rahat. Hazır ol. Yüksek tutuş. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmez. Korku nedir bilmez. Biz dağların erleri. Biz de onların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren Engin Hanım'a daşarız. Engin Hanım'a daşarız. Yüce Engin Dağları'na. Yüce Engin Dağları'na. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her, yerde ben varım. Dağda. Dağda. dağda havada, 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 havada. Havada. Karada. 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 Denizde. Denizde. Batakta ve çatakta. Hazır. Daim hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Olamazsın. Ya. Olamazsın. Ya. Komandolar. Allah. Komandolar. Allah. Allah Türk komandosunu korusun. Amin. Esas duruş. Rahat.